Bugün bir kirpi ziyarete gelmiş bizi. Hadi buna yok mama. on bir Ekim Cuma iki bin yirmi dört ve saat altı. Bugün motorla geldim yine çünkü karanlık, ürkütücü, sokak köpekleri geziyor. Biz de maşallah gittiğimiz her yeri bereketlendiriyoruz. Biz geldiğimizde burada hiç köpek yoktu. Bir anda sokak köpekleri geliverdi. Bir anda sokak kedilerinde artış oldu. Bir anda, e, köpek sahiplenen insan sayısı arttı. Tabii ne mutlu sahiplensinler ama kısırlaştırılmamış dişi köpekler, yeni doğum yapmış köpekler ya da ne bileyim büyük ırk köpekler böyle yani. İşte insanların sosyal medyaya kolayca ulaşımı, kendi içeriklerini oluşturması ve daha fazla eğlence, daha fazla patırtı modunda yaşadıkları için toplumda giderek bir öfke ve nefret duygusu yükseliyor. Tabii bununla birlikte bazı sektörler canlanıyor. Mesela eskiden diyor masum bedenler var ama masum ruhlar yok. İkisi bir araya gelmiş. Masum bir bedende asi ruhlar ya da engelleyici ruhlar, öyle söyleyeyim. İşleri kolaylaştırmak, bir başka kişinin yükünü omzundan almak, hayatı daha iyi ve daha sağlıklı kılmak da bir ibadettir aslında. İnsanlara iyi yemek pişirmek, sağlıklı gıdalar hazırlamak, onları servis etmek. Ama ne yazık ki işte bazı insanlar sebebiyle insanlar mesleklerinden soğuyorlar ve sık sık, e, insana dair kötü sözler duyuyorum. Ya işte çalışıyoruz, yapıyoruz, bu kadarı yeter. Daha fazlasını yapsan daha fazlasını isteyecekler. Daha iyisi olsan daha iyi olmanı isteyecekler. İnsanlar doyumsuzdur. Hizmet ettiğimiz insanlar bizim kanımızı, canımızı sömürmek ister gibi söylemler fazla duyulmaya başlandı. Bunda bence insanların da rolü var. Biraz daha duyarlı olabilirler, biraz daha işbirlikçi olabilirler. Mesela en son hastaneye gittim ve hastane yatağı rezaletti. Tabii, e, oraya yaşlı insanlar gidiyor genellikle. Ben kalp ve damar cerrahisine gittim. Oraya genelde işte tekerlekli sandalyede insanlar geliyor ama refakatindeki insanlar biraz daha duyarlı olabilir. Mesela yatağa bir örtü serilmiş. O örtü kırış kırıştı. O örtüler tek kullanımlık. Ee, kullanan kişinin alıp çöpe atması gerekiyor. Eğer orada bir hemşire bu görevi yapmıyorsa ya da hizmetli yoksa hastanın bunu yapması lazım. Bunu öngörmesi lazım. Düşünceli olması lazım.
Ya da işte mesela peçetenin biri yere düşmüştü. Onu alıp yerine koyabilir. Çünkü küçük gibi görünen giderler aslında büyük meblağlar oluşturuyorlar. Büyük kalemler oluşturuyorlar. Ne bileyim, tuvaletler mesela iyi kullanılmamış. Temiz değildi. İşte insanlar aynı işi yaptıklarında bir süre sonra mesleki olarak yıpranıyorlar. Yılgınlık başlıyor. Şu an gene karşıdan karşıya bir kedi geçti. Aman Allah'ım ya, o kadar çok ki. Her an böyle gidivereceklermiş, ölüvereceklermiş gibi. Üzülüyorum ya. İşte insanların ve araçların olduğu yerde evcil hayvanların olmaması gerekiyor. Sözün kısası, birbirimizin omuzlarından yükümüzü almamız lazım. Yani görüyorum etrafta uzun tırnaklı aşçı olmaz. Ya da tırnakları ojeli aşçı olmaz. Kesinlikle. Bonesiz, e, örtüsüz gezen aşçılar. Ben e, kendi gözlemlerimi söylüyorum. Bunlar kabul edilemez. Mutlaka ki bir disiplin ve kural bütünlüğü olması lazım. Böyle arada birkaç kişi bunu delerse farklı amaçlar için ortamda disiplin, hiyerarşi kalmaz. Ne yazık ki işte sosyal medyada iki üç dakika gülebilmek için birbirimizin ömründen çalarız. Bu da aslında büyük bir kul hakkı. İşimizi layıkıyla yapmak, aldığımız parayı helal bir şekilde harcamak da insanlık için büyük bir vazife diye düşünüyorum. İbadetin tek türü yok. İyi niyet, iyi düşünce, iyi insan olmak bile başlı başına bir ibadet. Saat altı on ve servisimi bekliyorum. İlaçlarımı kullanıyorum. Ayaklarımın şişliği indi ve faydasını görüyorum. Servisimiz de geldi. Denetleme öncesi temizlik.
Çok mutlu. Gülüyor musun sen? Ay.
Su verdim, su içti.
Ya, hava sıcak. Baksana gülümsüyor. Makarnayı haşladım. Mantıyı haşladım. Tabii ki tuzlu su olması gerekiyor. Uygun miktarda ve suyun çok sıcak olması gerekiyor. Sonrasında soğuk sudan geçirmiyorum. Az haşlıyorum. Al dente yapıyorum. Mantıyı da aynı şekilde. Çünkü sonrasında ısıtma işlemi olacak. Çünkü bazı misafirlerimiz çok sıcak seviyorlar. Ilık sevmiyorlar. Bu sebeple biraz diri bırakıyorum. Isıtma işleminde tekrar bir pişirim oluyor. Ve soğuk sudan geçirmiyorum. Yapışmalarını önlemek için de sıvı yağ döküyorum ve homojenize bir şekilde karıştırıyorum. Soğutmanın en iyi yolu böyle sığ tepsilere dökmek. Yaklaşık iki dakika içerisinde soğudu. Ye hadi ye.
Dışarıda yesinler artık.
Misafirlerimiz için dekorlar yapıyorum.
Aynen abi. Tamam.